Herkese yeniden merhabalar. Ben Mihriban, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle B K M'den yaptığım alışveriş üzerine konuşmak istiyorum. Ee, B K M'den beş tane kitap sipariş ettim. yirmi dokuz Ekim'de verdim sanırım bu siparişleri ve bugün elime ulaştı. Ee, bugün B K M'ye o kadar nefret kustum ki, e, tripodum kırıldı. Yani B K M bir şekilde evren B K M'nin intikamını alıyor benden. beş tane kitap sipariş ettim fakat kitaplarımdan birisi gelmedi. E, iki kargo şeklinde gönderdiler. Neden böyle bir şey yaptılar hiç bilmiyorum. Bir tanesi de gelmedi. Teminle ilgili sıkıntılar yaşamış olabilirler fakat kitap ellerinde vardı. Teminle ilgili nasıl bir sıkıntı yaşadılar bilmiyorum ama galiba kargo ile ilgili sıkıntılar var. Ben zaten B K M'den kargo konusunda çok muzdaribim. Ee, sanırım Temmuz ya da Ağustos ayında olması gerekiyor. İki aydan birinde ee, yine bir kitap siparişim olmuştu B K M'den. Ve o kitaplar da yani on beş gün geçmesine rağmen elime ulaşmamışlardı. Ee, daha sonrasında P T T'de çalışan bir arkadaşım hani alıp artık kargoyu bana getirmişti. Yani kargo şehrime ulaşmasına rağmen hala bekletiliyordu. Bu sanırım birazcık da P T T kargodan kaynaklanan bir şey. Yani P T T ile anlaşmaları var bir tek bildiğim kadarıyla. Bu yüzden, e, B K M bugün gerçekten sinir katsayımı yükseltti. Şimdi ilk kargom burada üç tane kitap var. Öncelikle bunu açacağım. E, bu korumalı poşetlere koymuşlar ama kitaplar zarar görmüş mü görmemiş mi onunla ilgili de şimdi sizlere yorumumu söyleyeceğim. Kitaplar zarar görmüşse sinir katsayım daha da yükselecek. Evet, şu şekilde de lastikle tutturmuşlar. Şu an için herhangi bir sıkıntı görünmüyor. Ee, evet, bunun burasında şöyle bir saçmalık olmuş. Bilmiyorum nedendir, görebiliyor musunuz siz ama katlanmış, büzüşmüş gibi. Şimdi ilk kitabım Ursula Le Guin'den e, Sürgün Gezegeni. Ben Ursula okumaya Mülksüzlerle başladım. Normalde e, Yer Deniz Büyücüsü'yle başlamak istiyordum. Fakat Yer Deniz serisinden e, ziyade işte Mülksüzler'in daha ünlü bir eser olduğunu söylediler. Ve ben de neden en ünlü eseriyle başlamayayım dedim. Mülksüzler'le başlamıştım. Mülksüzler harika bir kitaptı. Sanırım şuralarda bir yerde. Evet.
Mülksüzler harika bir kitaptı. Gerçekten Ursula ile ilgili düşüncelerimi arşa çıkardı. Burada hem ütopya hem distopya mükemmel bir şekilde anlatılıyordu. Ee, bu yüzden Ursula'nın kitaplarıyla ilgili beklentim çok yüksek. Fakat Yerdeniz Büyücüsü'nün e, Ursula'nın diğer kitaplarına nazaran biraz sönük kaldığı ile ilgili yorumlar dinledim YouTube'da. E, ve okudum aynı zamanda. Bilemiyorum, yani okuyunca e, karar vereceğim nasıl bir kitap olduğuna. Bununla ilgili de zaten Kasım ayında e, kitap yorumları videosuna yer veririm diye düşünüyorum. Muhtemelen bu ay okuyacağım Ursula'nın bu kitabını. Bunun haricinde bir diğer kitabım Yaşar Kemal Yılanı Öldürseler. Zaten e, ilk videomda bahsetmiştim. Yaşar Kemal'in e, daha fazla kitabını okumak istiyorum. Çünkü İnce Mehmet'e başlamadan önce Yaşar Kemal'in dilini ne kadar özümsersem o kadar iyi diye düşünüyorum benim için. Bu yüzden e, bu ayda sanırım, yani bu ay okuyabilir miyim bilmiyorum ama sırada bekleyen çok fazla kitap var. Bu ay okuyamazsam bile Aralık ayında mutlaka Yılanı Öldürseler kitabını da okuyacağım. Bir diğer kitabım e, Özel Bir Barış, Kafka yayıncılıktan çıkıyor. Yine daha önceki videomda da belirtmiştim. E, ben çocuk ağzıyla yazılmış ya da çocukların dünyasını anlatan kitapları çok seviyorum. Bu kitapta da İkinci Dünya Savaşı'nda e, Amerika'da bir yatılı okulda yaşayan çocukların <coughs> çok pardon, e, çocukların hayatlarını anlatıyor. İşte savaşa dair düşünceleri, aşkları, sosyal yaşamlarını konu alan bir kitap olduğunu biliyorum. E, bununla ilgili herhangi bir yorum videosu dinlemedim. Fakat kitabın yorumunu okuduğum zaman e, odak noktasında çocukların olması ve yine o savaş döneminin çocuk gözüyle, e, Amerika gibi bir devlette yaşayan çocukların gözüyle anlatılması ilgimi çekti. Bu yüzden kargoya bunu da eklemek istedim. Bir diğer kitabım, İnşallah bunu da zarar görmeden kurtarmışızdır diye düşünüyorum. Bakalım. Yine korumalı poşete koymuşlar. Evet, bir sıkıntı yok. Ben bu kitabı <laughs> o kadar çok aradım. O kadar çok aradım ki yine kargo beklemek istemediğim için yaşadığım şehirdeki neredeyse bütün kitapçıları gezdim. Fakat hiçbirinin stoklarında kalmamıştı. Bu yüzden artık sipariş vermek durumunda kaldım. Hatta B K M'den sipariş etmemin nedeni de buydu aslında. Hani stoklarında bu kitabın olmasıydı. Bu kitabı alacağım için aslında diğer kitapları da sipariş ettim. Eve Dönmenin Yolları, Alejandro Zambra, e, İspanyol bir yazar e, ve <clears throat> Daha çok diktatörlük rejiminin çocukların gözünde ne olduğundan bahsediyor. Yine çocuk odaklı bir kitap, yine çocuk ağzıyla yazılmış bir kitap. Aslında bu kitabı benden ziyade kız kardeşim çok fazla okumak istiyordu. Fakat ben de daha sonrasında sevgili Dile Aslan'ın iki bin on yedi yılında sanırım yayımladığı bir tane e, video vardı. O videoya denk geldim. E, videonun başlığı bunları okumadan ölmeyin ve videoya eve dönmenin yolları da dahildi. Ben de gerçekten çok merak ettim ve hemen edinip okumak istedim. Muhtemelen benden önce kız kardeşim okuyacak ve daha sonrasında ben de eğer bu aya sıkıştırabilirsem okuyacağım bu kitabı. Şimdi e, bir sonraki kitabım aslında Deli Fişek olması gerekiyordu. Ee, yine kız kardeşim için sipariş ettiğim bir kitaptı. Fakat o kitap gelmedi. Zaten beş tane kitabı iki ayrı kargo yapıp e, birini de göndermemişler. Yani gerçekten utanmasalar beşini ayrı ayrı kargolar şeklinde göndereceklerdi. B K M'den bundan sonra alışveriş yapmayı düşünmüyorum ben. Çünkü kargo konusunda gerçekten çok büyük sıkıntılar çıkarıyorlar. Tamam, pandemi dönemi evet şey yapmamız gerekiyor. Hani birazcık müsamaha göstermemiz gerekiyor. Fakat yani B K M'ye pandemi de atıyorum Amazon'a pandemi değil mi? Yani birçok yayın evi e, ya da birçok gönderici bu durumu absorbe ederken e, fakat B K M bu konuda biraz sıkıntılı davranıyor. O yüzden sanmıyorum bir daha B K M'den alışveriş yapacağımı. E, bundan sonraki alışverişlerim muhtemelen Amazon üzerinden olacak. En azından kargo konusunda sıkıntı çekmeyeceğimi düşünüyorum. Bunun haricinde e, ben mesela bugün e, şeyler elime ulaşınca, kargolar elime ulaşınca bir tanesinin eksik olduğunu görünce e, müşteri hizmetlerini aradım. Müşteri hizmetlerine asla bağlanamadım. Sonradan bana geri dönüş yapmaları için mesaj bırakmama rağmen hala geri dönüş yapmadılar. Yani e, milyonlarca abonesi olan bankalar geri dönüş yapabiliyor. Müşteri temsilcilerine bağlanabiliyoruz ya da birçok operatöre bağlanabiliyoruz da <laughs> neden sizinkine bağlan-, bağlanamıyoruz? Yani neden bu kadar yoğunluk var? Onu da anlayamıyorum. Bu yüzden B K M benim için bitmiştir arkadaşlar. Dediğim gibi bundan sonraki alışverişlerimi muhtemelen ya Amazon üzerinden yapacağım ya da bilemiyorum İdefix falan da hani son dönemlerde kargo konusunda sıkıntılar çıkarmıyormuş. İdefix'le devam edebiliriz. Benim alışverişim bu şekildeydi. beş tane olması gerekirken dört tane kitabımla sizlere veda ediyorum. Bu kitapların yorumlarını bir an önce sizinle paylaşmak istiyorum. Arasında okuduklarınız varsa eğer yorumlarda benimle paylaşırsanız çok sevinirim. Ee, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Kanalıma henüz abone değilseniz abone olmayı ve videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın lütfen. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.